Merhaba çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evet, hepimiz birbirimizi çok özledik. Derslerimizi özledik. Birbirimizi özledik. Ne yapalım? Ee, uzaktan eğitimi bu şekilde yapmaya çalışacağız sizlerle. Bugün e, geçen hafta saatler konusunu öğrenmiştik. Ha, bu arada pardon, derse başlamadan önce hepinizin Ramazan e, ayını kutluyorum. E, yirmi üç Nisan'ınızı da kutluyorum. E, hepinize de teşekkür ediyorum bu arada yirmi üç Nisan etkinliğimize katıldığınız için. Çok güzel oldu. Evet, şimdi başlayalım. Çocuklar geçen hafta, e, ha bu arada görüyorsunuz burada bugün farklı bir ders işleyiş şeklimiz var. Şimdi bu gördüğünüz beyaz yüzey aslında bir tablet. E, bu da tahta kalemi. Şöyle gösterebilirim. Değişik bir şekilde yapmaya çalışacağım. İnşallah başarabilirim. Siz daha iyi görün, daha iyi öğrenin, teknolojiyle iç içe olun diye yapmaya çalışıyorum. <clears throat> Şimdi e, geçen hafta, şimdi dersimiz matematik. Önce onu söyleyelim. Geçen hafta matematik dersinde saatleri öğrenmiştik. Bugün de saatler konusunda küçük bir konumuz kaldı. Onu öğreneceğiz. Öğleden önce ve öğleden sonra kavramlarını öğreneceğiz. Biliyorsunuz ki bir gün yirmi dört saat. E, bu yirmi dört saatin on iki saati e, öğleden önce, on iki saati öğleden sonra olarak tanımlayacağız. yirmi dört saat ya gün biliyorsunuz. Şimdi bunu bir saat üzerinde gösterelim. Bakalım işe yarayacak mı? Evet, güzel. Umarım güzel görünüyordur. Bu bizim saatimiz. Saatimizin neyi yok çocuklar? Ee, akrep ve yelkovanımız yok değil mi? Çok güzel. E şimdi akrep ve yelkovanı özellikle ben çizmedim. Çünkü çizerek göstermeyi tercih edeceğim. Çocuklar, e, şimdi saatimizi görüyorsunuz. Birden başlıyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki diye gidiyor. Çocuklar şöyle söyleyelim. Önce başlayalım. Gece yattınız ve uyuyorsunuz. E, uykuya daldınız. E, saat ise on ikide olduğunu farz edelim. Çocuklar e, on ikide o zaman gün, gündüz, yani gün, şöyle söyleyeyim, gün gece saat on ikide, yani sıfır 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 sıfırda başlar. Saat bir oldu. Gece ilerliyor. iki oldu, ilerliyor. üç oldu, ilerliyor. dört oldu. üç ve dört. Sahura kalkıyorsunuz değil mi? İşte o saatler üç ve dört saatleridir. Sonra beş oldu. Sabah namazı okundu. Sabah ezanı okundu. Özür dilerim. Namaz okunmaz. Ezan okunur. Sonra horozlar öttü. Saat altı oldu. Güneş ışığı doğmaya başladı. yedi oldu. Tamamen güneş doğdu sabah. Sonra sekiz oldu. Sabah sekiz, dokuz oldu. E, kalktınız. Evet, saat on oldu. Çok güzel. Dersinizin başına oturdunuz. Uzaktan eğitimi E B A, E B A T V İlkokulu izliyorsunuz. on bir oldu. Dersinizi bitirdiniz işte on iki oldu.
Öğlen oldu değil mi? O saat bir oldu. On, saat on iki olduğunda artık öğleden önce bitti. Sıra öğleden sonraya geldi. on ikiden sonra ne oldu? Saat bir olmadı. Ne diyeceğiz? on ikiye hep bir ekleyerek gideceğiz. on üç olacak. Öğleden sonra artık on üç öğle ezanı on üçte okunuyor. Sonra iki, on dört olacak. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört olarak günü tamamlayacağız. Hadi bakalım şimdi e, çizim programımızdan çocuklar e, e, başlıyorum ben çizmeye. Akrebimizi gösteriyorum, çiziyorum. Akrebimiz üçü gösteriyor. E, yelkovanımız on ikiyi gösteriyor. Şimdi öğleden önceleri gösteriyoruz. Saatimiz üç oldu değil mi? Çok güzel. Çocuklar. Başka bir örnek yapalım. Akrebimiz altıyı göstersin. Yelkovanımız mesela onu göstersin. Saatimiz kaç olacak? İşte altı elli değil mi? Burası elli yedi. Öğleden önce sabah yani. Evet. Şimdi çocuklar, evet. Saatimiz mesela akrebimiz sekizi göstersin. Yelkovanımız on ikiyi göstersin. Saatimiz sekiz oldu sabah. Öğleden önce sekiz olsun. Peki gece saatlerini söyleyelim. Sahura kaçta kalkıyor çocuklar? üçte kalkıyoruz değil mi? Evet. Bu akrebimiz olsun. Bu da yelkovanımız olsun. Evet. Sahura kalktığımız saat ne oldu? üç. Gece üçte kalkıyoruz aslında. Sabah üç aslında. Yani öğleden önce oluyor. Peki çocuklar bunları temizleyeyim ben. Temizlediğim. Evet, şuradan uygulamayı şey yapacağım. Ee, çizim uygulamasını kapatıyorum. Sol tarafta kadar çizim uygulaması. Evet, bakalım sıradaki yazımız ne diyor? Öğleden önceki saat çocuklar. Bu analog saatimizde gösteriyoruz. Dijital saatte sorun yok. Onu söyleyeyim. Bu analog saatte sıkıntı var. Dijital saatte e, yani dijital saatimizi biliyorsunuz. Dijital saatimiz bu şekilde masaüstü saatimizde. Yani benim şu kol saatim göstereceğim. Kol saatimi görüyorsunuz. Evet. Bunda yirmi dörde kadar kendi gidebiliyor zaten. Ama analog saatte on ikiye kadar gösteriyor. O yüzden analog saatte bir sıkıntı var. <clears throat> Hemen dijital saatte çocuklar ne, ne, ne diyorduk mesela? yirmi üç mesela yirmi diyorduk değil mi mesela? Bakın dijital saatte sorun yok. Sorun analog saatte, tamam. Hadi bakalım. Pardon.
Şimdi kilitleyelim bunu. Kilitlememiş. Şimdi kilitledi. Evet. Çocuklar, analog saatimizde e, gördüğümüz rakamlardan oluşmaktadır. Öğleden önce, öğleden önce de sorun yok. Aynen ne görüyorsak o. Öğleden sonraki için çocuklar şunu yapmamız gerekiyor. Öğleden sonra ise saat gördüğümüz on iki değil de birden başlıyoruz ya, on iki ile toplayacağız. on iki ile toplayacağız. Yani mesela birden başlayacak öğleden sonraki saat. Çünkü on ikiye kadar öğleden önceydi. on ikiden sonra ne var? bir var. Bu öğleden sonraki saat. Öğleden sonraki saati bulmak için buradaki rakamı on iki ile toplayacağız. Hepsini. Tamam mı? Bak notumuz ne demiş? Öğleden sonraki saat öğleden e, bulunurken on iki ile toplanır. Hemen örnekler yapmaya başlıyorum ve çizim programımızı açıyoruz. Diyelim ki akrebimiz çocuklar biri göstersin. Yelkovanımız on ikiyi göstersin. Tam saat için yapalım. Burada akrebe bakacağız, tamam mı? Akrebe bakıyoruz. biri gösteriyor. Ne yapacaktık? on iki ile toplayacaktık. Toplayalım çocuklar. iki, bir daha üç, bir aşağı on üç. O zaman burası, buradaki saatimiz çocuklar on üç sıfır sıfırdır, tamam mı? on üç sıfır sıfır. Hemen başka bir örnek yapayım sizler için. Akrebimiz dördü göstersin. Yelkovanımız beşi göstersin. Tamam çocuklar. Hemen akrebe bakıyoruz. on iki ile toplayacaktık. on iki yukarıda olabilir, aşağıda olabilir, fark etmez. Bu sefer yan yana toplama yapalım. on iki ile dördü gösteriyor, dördü topluyoruz. Ne yapıyor çocuklar? on altı yapar. Saatimiz kaç olur ama? on altı. Yelkovan kaçı gösteriyor? beşe gösteriyor değil mi? on altı sıfır beş dijital olarak. Tamam. <clears throat> Bir başka örnek daha yapacağım. Akrebim sekizi göstersin. Yelkovanım buçuğu göstersin, otuzu göstersin. Oldu mu çocuklar? Hemen başlayalım. Akrebe bakıyorum. sekiz ile on ikiyi toplayacağım. Akrep sekizi gösteriyor ya. on iki ve sekizi toplayacağım. iki, sekiz daha on. onun sıfır elde var. bir. Hemen buraya yazdık. bir, bir daha ne yaptı? iki yapar. Saat yirmiymiş çocuklar. Akrep yirmiyi gösteriyor. Dijital olarak yazacağız. Nokta. Yelkovan kaçı gösteriyor? otuzu gösteriyor değil mi? Yani altı. Hani ne yapıyorduk bunu? beş ile çarpıyorduk, hatırlayın. beş kere altı otuz değil mi? Dakikayı bulurken. yirmi otuz. Bir örnek daha yapacağım. Ondan sonra bitirelim, oldu mu? Bu sefer çocuklar saatimiz işte akrep on ikiyi göstersin. Yelkovan da on ikiyi göstersin. Tamam mı? Oldu. Bakalım akrep on ikiyi gösteriyor.
Artı on iki, on iki ile toplayacaktık. Eşittir. iki, iki daha dört. bir, bir daha iki. yirmi dört oldu. Saat kaç? Dijital olarak yazdığımızda. Hadi dijital saat yazalım. Şu benim kolumdaki dijital saat var ya çocuklar. Ha. Bunda nasıl yazılır? Çocuklar, siz diyeceksiniz ki öğretmenim şuraya yazayım ben. Sileceğim yirmi dört nokta sıfır sıfır diyorsunuz değil mi? Hayır çocuklar. Böyle bir şey yok. Saat yirmi dört yazılmaz. Neydi? on iki gün nasıl başlıyordu? Sıfırla başlıyordu. sıfır, sıfır nokta sıfır sıfırdır çocuklar. Tamam mı? Peki buraya yazabileceğimiz en büyük sayı ne? Hemen oradan şuradan göstereyim. Çocuklar. Silgimiz de herhalde bu. Evet. Dijital saatin rakam olarak yazabileceği en büyük şey. yirmi üç nokta. En büyük dakika hangisi? altmış diyeceksiniz ama altmış yazmaz biliyorsunuz dijital saat. Bir aşağısı hemen elli dokuz yazar. Tamam. Yazılabilecek en büyük saat bu aslında. Peki şimdi çocuklar dersimiz bitmek üzere. Bunları siliyoruz ve kapatıyoruz kurulum program, şey, çizim programımızı. Evet. Umarım öğleden önceyi ve öğleden sonrayı anladınız çocuklar. Dersimiz burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videonun istediğiniz yerinde durdurabilirsiniz. Benim sorularımdan önce durdurun, sonra soruları siz cevaplayın. Daha sonra videoyu devam ettirin. Benim cevabımla kendi cevabınızı karşılaştırın. Umarım doğrudur çocuklar. Yakın bir zamanda tekrar görüşmek üzere. Ha bu arada bir de şey söyleyeyim. Videolarımı izledikten sonra, yani sonuna kadar izliyorsunuz, aferin. Bir de altta beğen butonu var. Hani şu parmak işareti var ya, yani böyle. Onu da tıklarsanız memnun olurum. Teşekkür ediyorum. Hepinizi çok özledim. Hoşça kalın.